Bu videoda son dönemin en çok konuşulan kripto para projelerinden olan Pi Network'ü inceleyeceğiz. Pi Network nedir? Acaba gerçek bir proje mi yoksa dolandırıcı mı? Bununla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Uzunca bir süredir aslında piyasada bulunuyor Pi Network ve birçok insan da bunun madenciliğini yapıyor. Globalde baktığımız zaman otuz milyondan fazla kişinin Pi Network madencisi olduğu iddia ediliyor. Ancak çıktığı ilk dönemden bu yana çok uzun süreler geçmesine rağmen, yanlış bilmiyorsam dört sene civarı bir süre geçmiş olmasına rağmen hiçbir şekilde bir borsa listelemesi gelmedi. Hiçbir şekilde gönderim, alım, satım yapamıyorsunuz. Ancak yine de ben kendimce objektif bir şekilde, olabildiğince objektif bir şekilde bu projeyi incelemeye ve yorumlamaya çalışacağım sizler için. Pi Network nedir? İlk olarak bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Pi Network baktığımız zaman mobil cihazlarımızdan madencilik yapabileceğimizi iddia ediyor. Bunun karşılığında da bizlere token veriyor. Ancak bu token'ın maalesef hiçbir maddi değeri yok. Bu token'ı az önce de söylemiş olduğum gibi ne alabiliyorsunuz, ne satabiliyorsunuz, ne farklı bir yere çekim yapabiliyorsunuz. Bu tarz sorunlar var. Bunun dışında baktığımız zaman evet, madenciliği telefondan yapmak çok cazip gelebilir ama belki ilerleyen zamanlarda teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu mümkün de olabilir. Ama şu süreçte çok da mümkün gelmiyor bana. Elbette olsa çok çok güzel olur, çok özel bir proje olur ama insanlar madencilik yapmak için çok ciddi işlemci gücüne ihtiyaç duyuyorlar ve bunun için çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Baktığımız zaman hani bir projenin direkt olarak telefonunuzdan madencilik yapın, işte bize size karşılığında token verelim gibi e, bir algı oluşturması, bu şekilde bir vizyonla piyasaya sürülmesi mantıklı. İşte gerçek hayata dokunan bir kısmı olması gerekiyor. O kısımda da çok ciddi sorunlar var. Sadece Google'a Pi Network yazdığınız zaman, haberler kısmına geldiğiniz zaman bile Pi Network kullanıcılarından ekibe büyük öfke var yazıyor gördüğünüz gibi. Bunun dışında hemen alt kısımda başlamadan bitti mi? Heyecanlandıran gelişme beklenen geliyor mu şeklinde bir haber var. Bir ay öncesinde hemen bir hafta sonrasında Pi Network kullanıcılarından ekibe büyük öfke var şeklinde bir haber var. Gördüğünüz gibi aslında Pi Network ile ilgili piyasada olumlu tek bir haber bile yok. Ekibi evet iki bin on sekiz yılında, hemen şuradan da göstereyim. iki bin on sekiz yılında Stanford Üniversitesi'nden mezun olmuş, e, bilim insanları tarafından yapılan bir proje. Ancak kendi roadmap'ine uygun bir şekilde ilerlenmiyor. Son dönemde işte farklı gelişmeler oluyor. Atıyorum ağ geçişi konusunda gelişmelerin olacağı, açıklamaların yapılacağı, borsa listelemelerinin geleceği söyleniyor. Ama baktığınız zaman bu kısımda da açıklamalar gelmiyor ve insanların aslında, e, öfkesini kazanıyorlar. Bu şekilde tepki çekiyorlar. Bunların olmamasının sebebi aslında projenin bana sorarsanız tamamen gerçek olmaması, gerçek bir listelemesinin olmaması, bu coin'in, e, veya token'ın artık her neyse hiçbir şekilde maddi değerinin olmaması, projenin gerçekliğinin olmaması. Bu gerçekler bazı isimlere, bazı arkadaşlara biraz acı verebilir. Çünkü yıllardır bir şey için uğraşıyorsun. Evet, belki çok bir emek istemiyor. Direkt olarak telefonundan basit bir şekilde bunu Yapabiliyorsun ama sonuç olarak insanlar buradan ciddi paralar kazanmayı umut ediyordu. Bu açıdan bazı arkadaşları biraz kızdırabilir bu söylediklerim ama ben bu projenin kesinlikle hiçbir gerçekliğinin olduğunu düşünmüyorum ki bu işten anlayan hiçbir insanın da ben Pi Network'ten bir beklentisi olduğunu da görmedim. Siz de YouTube'da orada burada araştırabilirsiniz. Gerçekten ciddi manada Pi Network ile ilgili güzel şeyler söyleyen insan sayısının hani bir elin parmağını geçeceğini ben çok fazla düşünmüyorum. Belki bu söylediklerim çok fazla tepki de çekebilir ama buna rağmen ben kendi düşüncelerimi, kendi gördüklerimi, kendi bildiklerimi size söylemek ve anlatmak istedim bu video özelinde. E, bu kısımda bazı arkadaşlar şunu söyleyebilir. İşte Pi Network CoinMarketCap'te var. E, Huobi borsasında var. H T X olarak ismi değişti. Bunun dışında işte bir, birkaç farklı borsada da listelendi. Nasıl yok kardeşim diyenler de çıkabilir ancak e, geçtiğimiz sene bu olay yaşandı. Bu listelemeler yaşandı ve o dönemde de Pi Network ekibi zaten bu yayınlanan, bu borsalarda listelenen Pi token'la hiçbir şekilde bağlantıları olmadığını söylediler. Dolayısıyla bu coin'in de bu veya bu token'ın da hiçbir şekilde onunla bir bağlantısı yok aynı şekilde. Dolayısıyla aslında nereden tutarsanız tutun e, proje elinizde kalıyor diyebilirim. Zaten şu şekilde çok zengin olacağım umuduna, umuduna girmek de mantıklı bir şey değil Pi Network ile ilgili. Çünkü otuz milyondan fazla kullanıcı bu madencilik işlemini yapıyor ve buradan gelir elde etmek istiyor. Buradan siz ne kadar kazanmış olursanız olun otuz milyon insan sizin dışınızda buradan katılıyor ve tamamen yatırımsız bir şekilde coin kazanıyor. Proje gerçek olsa bile ne kadar kazandırabilir ki diye mantıklı bir şekilde de düşünmek gerekiyor. Hani projenin gerçekliğini düşünüyorsanız bile ne kadar kazanabilirdim ki gibi bir kısmı da düşünmek bence kesinlikle yararlı olacaktır. Ee, benim aslında Pi Network ile ilgili genel olarak anlatabileceklerim bunlardı. Kanalımda kripto para piyasasına dair birçok farklı içeriğe yer veriyorum. Para kazanabileceğiniz içeriklere de yer veriyorum. Sizler tüm içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca gelecek videolarda hangi projeleri incelememi istiyorsunuz ve ne tarz içerikler kanalda görmek istiyorsunuz onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve tabii ki Pi Network ile ilgili sizlerin görüşleri neler, onları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.